Bir hakikat padişahın huzuru, en yüce sıfatlar Allah'ındır. Bir padişahın çok isimleri içinde kumandan ismi birçok birbiri içine girmiş dairede ortaya çıkar. Serasker büyük dairesinden tut maraşellik ve korgenerallik ta yüzbaşı ta onbaşıya kadar geniş ve dar, genel ve küçük dairelerde de etkisi ortaya çıkar. Şimdi bir nefer askerlik hizmetinde onbaşı makamında ortaya çıkan küçük bir kumandanlık noktasını başvurulacak yer olarak bilir. Büyük kumandanına şu isminin küçük bir yansıması olarak makamla temas eder ve münasebet kurar. Eğer asıl ismiyle temas etmek ve o ünvanla görüşmek isterse onbaşılıktan ta serasker büyük mertebesine çıkmak lazım gelir. Demek padişah o nefere ismiyle, hükmüyle, kanunuyla ve ilmiyle, telefonuyla ve tedbiriyle ve eğer o padişah velilerden nurani olsa bizzat huzuruyla gayet yakındır. Hiçbir şey ona engel olamaz. Halbuki o nefer gayet uzaktır. Binler mertebeler engel, binler perdeler ayırıcıdır. Fakat bazen merhamet eder, adeti olmadığı halde bir neferi huzuruna alır, lütfuna mazhar eder. Öyle de kün feyekün emrinin sahibi, güneşler ve yıldızlar emrinde bir nefer hükmünde olan Zat-ı Zülcelal her şeye her şeyden daha ziyade yakın olduğu halde her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Onun büyük huzuruna perdesiz girmek istenilse karanlık ve nurani, yani maddi ve varlıklara ait ve isimlerle ve sıfatlarla ilgili 70.000 perdeden geçmek, karanlık ve nurani, yani maddi ve varlıklara ait ve isimlerle ve sıfatlarla ilgili 70.000 perdeden geçmek, her ismin binler tecelli derecelerinden çıkmak, gayet yüksek sıfat tabakalarına geçip ta ismi azamın mazhar olan, ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına yükselmek, eğer kendine çekmez ve lütfu olmazsa binler seneler çalışmak ve bu mertebeleri kazanmak için devam etmek lazım gelir. Temsildeki padişah aciz olduğu için kumandanlık isminin <clears throat> mertebelerinde maraşal ve korgeneral gibi vasıtalar koymuştur. Fakat kaderi mutlakın vasıtalara ihtiyacı yoktur. Vasıtalar sırf görünüştedir. Üstünlük ve yüceliğine perdedirler. Kulluk ve hayret ve acizlik ve ihtiyaç içinde Rabliğinin saltanatının dellalıdırlar, seyircileridirler, yardımcısı değiller. Rabliğinin saltanatına ortak olamazlar.